Evet değerli arkadaşlar, geldik eğitim felsefelerine. En çok sorunun geldiği alanlardan bir tanesidir. En çok soru derken her yıl muhakkak bir soru gelmiştir bu alanda eğitim felsefelerinden. Yani daimicilik nedir, esasçılık nedir, ilerlemecilik nedir, yeniden kurmacılık nedir? Şimdi bunları derin detaylı göreceğiz. Sonra ben size bir özet yapacağım. Özet bir kavram haritası çıkartacağım. Değerli arkadaşlar, geçen derslerimizde söylemiştik. Bizim eski eğitim felsefelerimiz daimicilik ve esasçılıktır. Bu konuları işlerken bir daimiciliği işleyeceğim, sonra ilerlemeciliği işleyeceğim. Yani birbirine zıt olanları yan yana işlemeye çalışacağım ki aradaki fark daha iyi anlaşılsın. Yani eski sistem ile yeni sistem arasındaki fark daha net anlaşılsın. Sorular daha rahat çözülsün. Daimcilik eğitim felsefesi hangi temel felsefeden etkilenmişti? Realizmden özellikle ilham aldığı söyleniyor. Ama idealizmden de etkilenmiştir. Şimdi realizm ve idealizm neyi savunuyordu hatırlayalım. Mesela bunlar derdi ki realistler ve idealistler, işte değişmeyen evrensel ahlak yasaları vardır. Bunlar kişiden kişiye, insandan insana, toplumdan topluma, zamandan zamana değişmez, kalıcıdır. Biz öğretmenler öğrencilere değişmeyen bu ahlak yasalarını öğretmeliyiz diyordu. Bunlardan etkilenen daimcilik de bunu söyleyecektir arkadaşlar. Yani realizm ve idealizmden etkilendiği için daimicilik ne yapacak? Realizm ve idealizmin eğitimle ilgili savunduğu şeyleri tekrar bizlere sunacak. İnsan doğasının hep aynı kaldığını ve bu yüzden değişmeyen evrensel bir eğitimin yürütülmesini savunur. Şimdi çağdaş sistemdeki farkına gelelim. İlerlemeciliği birazdan göreceğiz. Yeniden kurmacılığı birazdan göreceğiz. İlerlemecilik ve yeniden kurmacılık diyor ki ya kardeşim senin bu tezine ben katılmıyorum. İnsan doğası hep aynı kalmıyor. Değişiyor. Herkes aynıdır. Herkes aynı değildir. Herkes farklıdır. Herkesin ilgi, ihtiyacı, istediği şeyler aynı değildir diyor. Daimciler ise diyor ki hayır kardeşim aynıdır. Değişmeyen evrensel bir eğitim yürütülmeli. Yani bunlar bireysel farklılığa çok bakmazlar. Kimler? Daimcilik. Şimdi bu bilgi karşıma nasıl çıkar? ÖSYM sordu bana, dedi ki ya bir görüş var, bir eğitim felsefesi var. Diyor ki işte insan doğası hep aynıdır, değişmez. Bu yüzden işte değişmeyen evrensel bir eğitim yürütülmesi gerekir. Hangi eğitim felsefesidir? Cevap daimcilik eğitim felsefesi arkadaşlar. İnsanın doğası ve ahlaki ilkelerin değişmeyeceğini savunur bunlar. Efendime söyleyeyim, eğitimin evrensel nitelikteki gerçeklere göre şekillenmesini savunuyor. Bu kadar tek mi? Hayır. Devam ediyorlar. Diyorlar ki daimiciler, bireyler evrensel gerçeklere göre yetiştirerek yaşama hazırlanmalı. Şimdi biraz geriye dön. Pragmatizmi hatırla. Pragmatistler eğitimle ilgili ne diyordu?
Eğitim öğrenci yaşamı hazırlamamalı. Çünkü eğitim denen şey yaşamın ta kendisidir diyordu. Pragmatizmden etkilenen ilerlemecilik de bunu savunacaktır. İlerlemecilik de birazdan göreceğiz arkadaşlar. Yani ilerleyen videolarda göreceğiz. Diyor ki kardeşim hayır, eğitim insanı yaşama hazırlamamalı. Eğitim yaşamın ta kendisidir. Ama daimiciler diyor ki eğitim insanı yaşama hazırlamalı. Ne demek yani? Şimdi çocuk liseyi veya üniversiteyi bitirdikten sonra bir hayata atılacak. Biz öğretmenlerin işi, eğitim öğretim kurumlarının işi öğrenci o hayata hazırlamaktır diyorlar daimiciler. Devam ediyor. Diyor ki değişmez bilgiler içeren sabit programlar uygulanır. Burada dur. Önemli. Niye? Çünkü yeni sistem dediğimiz çağdaş sistem aha bu tezi savunmuyor. Bak. İki eğitim felsefesi arasında zıtlık varsa, çelişki varsa buna dikkat et. ÖSYM bana soru soracaksa bu maddeleri kullanır. Yani ÖSYM soru dedi ki ya bir tane eğitim felsefesi var. Diyor ki programlar hazırlanırken ya bilgiler değişmiyor zaten. Değişmez bilgiler içeren sabit programlar uygulansın diyorsa hangisidir? Daimcilik. Yok. Bilgi kardeşim hemen hemen her gün değişir. Değişim yani değişmeyen tek şey değişimdir. Değişim yaşamın <clears throat> kendisidir diyorsa artık daimcilik değil, bana sorulan ilerlemeciliktir diyelim. Devam edelim. Şuraya yıldız bıraktım. Burası önemli. Niye önemli arkadaşlar? Şöyle. Şimdiye kadar çıkan soruları bir tahlil ettiğimizde şunu görüyoruz. Öğretmen üzerinden soruluyor genellikle daimicilik, esasçılık, ilerlemecilik, yeniden kurmacılık. Daimiciler öğretmeni nasıl görüyorlar? Diyor ki öğretmen geçmişten gelen bilgileri aynen hiç değiştirmeden, değişikliğe uğratmadan yeni nesil olduğu gibi aktarmalıdır. Aktarma. Bak öğretmen merkezi. Öğretmen ne yapıyor? Geçmişte üreten bilgiyi, Platon'un ürettiği bilgiyi, İbn Sina'nın ürettiği bilgiyi, ne bileyim Da Vinci'nin ürettiği bilgiyi alıyor, yeni nesile aktarıyor daimicilikte. Ama 2005'ten sonra sistem değişti, ilerlemeciliğe geçtik. İlerlemecilik şu görüşü de savunmayacak. Hayır, bu da yanlıştır diyecek. Diyecek ki biz öğretmenler öğrencilere yeni bilgiler, yani eski bilgileri aktarmamalıyız. Bırakalım çocuk kendi kendine öğrensin. Biz çocuğa öğrenmeyi öğretelim. Çocuk kendi kendine, kendi istediği bilgiyi kendisi inşa etsin diyecek. Buraya bir şey eklemek durumundayım arkadaşlar. Önemli. Çünkü daimicilik ve esasçılık birbirine çok çok karıştırılıyor. Aman ha dikkat edin. Bir maddeyi burada ekleyeceğim. Esasçılıkta tekrar değineceğim önemli olduğu için. Esasçılık ve daimicilik arasındaki temel farklardan bir tanesi şu. Hani dedi ya geçmişten gelen bilgileri aynen aktarma. Daimiciler der ki geçmişte üretilen bilgilerin tamamını aynen olduğu gibi yeni nesile aktar. Alayını, hepsini.
Bunu kim söylüyor? Daimiciler. Esasiciler ne diyor? Esasçılık daimiciler çok çok yakın. İkisinde de öğretmen merkezde, konu merkezde vesaire. Esasçılık ise şu görüşü savunmuyor. Diyor ki geçmişte üretilen bilgilerin önemli olanlarını, esaslarını yeni nesle aktar. Bak sınava girdin, soruya baktın. Bir eğitim felsefesi varmış. İşte diyormuş ki öğretmenlerin işi öğrenciler geçmişten üretilen bilgileri olduğu gibi aktarmaktır diyorsa orada şu kelimeyi arayacaksın. Ya geçmişte üretilen bilgilerin tamamını mı yoksa şöyle önemli olanlarını mı? Esaslarını mı? Eğer dese ki soru sana geçmişte üretilen bilgilerin tamamını, bana sorulan daimicilik. Yok tamamını değil. Önemli olan derse artık daimicilik olmayacak. Okey. Devam ediyoruz. Şimdi klasik eserlerin okutulması gerektiğini savunuyorlar. Hemen buraya bağlantıyı kuruyorum. Klasik eserler nedir? Geçmişte üretilen bilgi kaynaklarıdır. Bunlar geçmişte üretilen bilgilerin tamamını yeni nesile aktar demiyor muydu kardeşim? Evet diyordu. Ha, soruya baktım. Bir öğretmenim var. Klasik eserleri okutuyor özellikle. Al geçmişte üretilen tüm bilgileri oku, öğren. Öyle mezun ol diyorsa bu öğretmen daimicidir. Okey, buna dikkat ediyorum. Ve geliyorum önemli başka bir hususa. Öğretmen. Değerli arkadaşlar, az evvel de ifade ettim. Bana daimicilik, esasçılık, ilerlemecilik ve yeniden kurmacılık sorulacaksa büyük büyük ihtimal öğretmen üzerinden sorulur. Yani öğretmen ne yapıyor, ne ediyor? Soruya baktım, öğretmen rol modeldir. Ne demek rol model? Ya giyinmesiyle, konuşmasıyla, saçını sakalını tıraşıyla, her şeyiyle öğrenciye örnek olmaya çalışıyorsa bana sorulan daimiciliktir. Yani öğretmenin rol model vurgusu varsa bana sorulan daimicilik kardeşim. Ki bununla ilgili bir kavram haritası da hazırlayacağım sizlere dersin sonunda. Şunu söyleyeceğiz. Şimdiden söyleyeyim. Öğretmen rehberse bana sorulan ilerlemeciliktir. Öğretmen <clears throat> otorite ise bana sorulan esasçılıktır. Öğretmen reform öncüsü ise bana sorulan yeniden kurmacılıktır. Öğretmen rol modelse bana sorulan daimicilik eğitim felsefesidir. Şimdi daimicilikle ilgili en önemli husus hocam nedir diye sorarsan, hele bana bir özetle daimici dersen, soruda şunları gördüm arkadaşım. Konu merkezli, öğrenci merkezli değil ve konuların tamamını al çocuğa öğret diyorsa bana sorulan daimicilik. Baktın öğretmen rol modeldir, bana sorulan daimiciliktir. Baktın diyor ki ya evrensel gerçekler var. İşte okul insanları bu evrensel gerçekleri öğretmekle meşgul olmalı diyorsa bana sorulan daimicilik eğitim felsefesidir diyelim. Şimdi daimiciliğin karşıtı olan çağdaş yeni eğitim felsefemiz ilerlemecilik eğitim felsefesine geçelim. Bunu işlerken zaten daimicilik ile ilerlemecilik arasındaki farkları özellikle vurgulamaya çalışacağım. Ki ÖSYM size bu felsefeleri, bu eğitim felsefelerini sorduğu zaman bu farklardan soracak arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Pragmatizmin eğitime yansımasıdır. Pragmatizm neydi? Faydacılık. Güzel.
Faydacılık eğitim felsefesi ne diyordu? Bir şey benim faydamaysa, yararımaysa onu ben doğru kabul ederim. Eğitime yansıması nasıl olur bunun? Çocuğun faydasını gözet öğretmenim. Bir şey çocuğun faydasınaysa onu ver diyordu. Hatırla pragmatizm ne diyordu? Özellikle problem çözme yöntemini kullanın diyordu öğretmenim, değil mi? Niye? Hatırla probleme dayalı öğretim modelini işlerken, problem çözme yöntemi işlerken özellikle biz neyi vurgulamıştık? Şunu. Öğrenciye bir problem durumu vereceksen o problem durumu gerçek hayatta öğrencinin işine yaramalı. Yani yaşanmış ve yaşanması muhtemel durumları seçiyorduk değil mi? Yaşanmış ve yaşanması muhtemel durum öğrencinin işine yarayacak bir şeylerdir değil mi? Ha, niye öyle bir şey demiştik? Çünkü pragmatizm yani faydacılık özellikle öğrencinin faydasını istiyor. Okey. Devam ediyor. Pragmatizm değişimi gerçeğin esası olarak kabul ediyor. Şimdi burada dur. Hemen daimciliğe geri dönelim. Daimcilik ne demişti? Değişim değişim yok demişti. Değişmez bilgiler içeren sabit programlar uygulanır demişti. Kim? Daimicilik. Daima sabit program ver diyordu. Bak ilerlemecilik ne diyor? Hayır kardeşim. Değişim yaşamın ta kendisidir, esasıdır. O yüzden programlar sürekli yenilenmeli, değişmeli diyorlar. Devam edelim. Eğitim sürekli bir gelişim içinde olması, eğitimin sürekli bir gelişim içinde olması gerektiğini savunuyorlar İlerlemeciler. İlerlemecilik eğitimi yaşama hazırlık olarak değil. İlerlemecilik eğitimi yaşama hazırlık olarak değil de bireyin tecrübene dayalı şekilde yaşamın ta kendisi olarak kabul eder. Şimdi hemen burada dur. Daimicilik ne demişti? Demişti ki eğitim işte yaşamın ta kendisi falan dememişti. Yaşama hazırlık olmalı demişti değil mi? Yaşama hazırlamalı demiştik. Kimdi bunu söyleyen? Daimicilik. Daimicilik diyordu ki eğitim yaşama hazırlamalı. İlerlemeciler demiş ki kardeşim ben buna katılmıyorum. Yok. Eğitim yaşama hazırlık olarak değil, bireyin tecrübene dayalı şekilde yaşamın ta kendisi olarak kabul eder. Yani öğrenme okul bittikten sonra da diploma aldıktan sonra da devam etmeli diyor ilerlemecilik. Bu kadar mı? Hayır, devam ediyor ilerlemeciler. Diyor ki eğitim bireyin ilgi ve ihtiyaçlarına göre tasarlanmalı ve onun yararına olmalıdır. Faydayı yine burada gördük mü? Gördük. Boşluk bıraktım. Hangi öğretim ilkesi arkadaşlar? Hemen aklınıza gelmiştir. Hedefe görelik mi? Somuttan soyuta mı? Yok. Öğrenciye görelik. Evet doğru. Öğrenciye görelik. Öğrenciye görelik ilkesi. Görelik ilkesi. Öğrenciye göre ilkesi diye bir ilkeyi biz niye gördük? Şimdi bağlantı kur arkadaşım. Bak, bizim çağdaş eğitim felsefemiz ne? İlerlemecilik. İlerlemecilik ne diyor? Çocuğun faydasını, ilgi ve ihtiyaçlarını dikkate al. O yüzden öğrenciye görelik diye bir ilke ortaya çıktı. Bu yüzden biz öğretmenler bu ilkeye uygun davranarak öğretmenlik mesleğimizi icra ederiz arkadaşlar. Devam edelim. Bakın daimicilik ne demişti? Öğrencinin ilgi isteği çok da önemli değil kardeşim. Ne önemli? İşte konu merkezi önemli. Önemli konular var. Bu öğretilmeli diyordu. İlerlemecilik ne diyor? Hayır. Öğrencinin ilgi ve ihtiyaçları önemli. Okey. Hatta şöyle bir ipucu vereyim. Ya soruya baktınız. Öğretim programı hazırlanırken, öğretmenler bir şeyler yapıp ederken, idareciler bir şeyler yapıp ederken hani çağdaş sisteme uygun davranıyor. Sana sorulan ilerlemeciliktir ha. Aman dikkat et. Tamam. Devam ediyorum. Eğitim etkin katılıma dayalı olmalı. Burada hangi öğretim ilkesi aklıma geldi? İş, aktivite. Artı öğretim yöntem ve teknikleri dersinde gördüğüm birçok yöntem teknik aklıma gelmedi mi? İstasyondur, beyin fırtınasıdır, altı şapkadır, altı ayakkabıdır, kart topudur, pazar yeridir, akvaryumdur, rulmandır, dır dır dır. Bir ton teknik var değil mi? Hepsinde öğrenci aktif değil miydi? Yani etkin katılım yok muydu? Evet vardı. Niye biz o kadar teknik gördük? Niye öğrencilerin o kadar aktif olduğu teknikler gördük? Çünkü benim benimsediğim eğitim felsefesi olan ilerlemecilik diyor ki eğitim etkin katılıma dayalı olmalıdır. Yoksa olmaz diyor. Devam edelim. Öğretmen olarak problem çözme metodu esas alınmalı. Niye problem? Problem önemli arkadaşlar. Niye? Bir kere çocuk bilim insanı gibi davranıyor değil mi? Bilim insanı. Ya bilimsel araştırma yapıyor. Artı problemi çözdürürken özellikle şunu yaptırmaya çalışıyorduk değil mi? Ya her öğrenci aynı yoldan gitmesin. Farklı çözüm yolları bulmaya çalışsın diyorlardı değil mi? Ha. Artı öğrencimin gerçek yaşamda işine yarayan problem durumlarını getiriyorum değil mi? Öğrenciye göre ilkesinden etkilenerek, faydalanarak. Niye? Çocuk hayata yani daha iyi hazırlanmış olsun. Hani gerçek yaşamda bir problem karşılaştığı zaman çok rahat üstesinden gelebilsin diyor. Eğitim sistemi öğrencileri yarıştırmamalı. Yarış atı yarıştırmıyoruz. Tam tersine işbirliğine özendirmeli. İşbirliği yapmalılar çocuklar. Yani gerekirse birbirlerinin öğrenmelerinden sorumlu olmalılar diyor. İlerlemecilik eğitim felsefesi bu kadar mı? Hayır, devam ediyorum. Sosyal ve demokratik eğitim ortamı benimsenmelidir. Sosyal ve demokratik. Demokratikten başlayayım, sonra sosyala geçeyim. Demokratiği ben nereden görüyorum? Bir kere sınıf kurallarında. Sınıf kuralları.
Sınıf yönetimi dersine henüz geçmedik. Sınıf yönetimi dersinde göreceğiz arkadaşlar. Daha evvel çalışan arkadaşlarım bilirler. Biz öğretmenler sınıf kurallarını belirlerken kendi başımıza belirlememeliyiz. Öğrenciyle beraber. ÖYT dersinde hatırlayın. Gezi tekniğini öğrenmiştik değil mi? Gezide, gezi çıkmadan önce gezi kuralları belirleniyordu değil mi? Peki bu kuralları öğretmen tek başına mı yapıyordu? Hayır. Öğrencilerle birlikte. Gezi kuralları, sınıf kuralları. Bu bana neyi gösteriyor? Aa, öğretmen demokratik bir tip. Demokratik bir ortam oluşturmaya çalışıyor. Niye? Çünkü benimsediğimiz eğitim felsefesi ilerlemecilik diyor ki sosyal ve demokratik eğitim ortamları benimsenmeli, oluşturulmalı. Şimdi sosyala gelelim. Hemen daha evvel öğrendiğim sosyallik ilkesini hatırlıyorum. Sosyallik ilkesi neydi? Otoriteye itaat ve özgürlük. Otorite neydi? Bir despot, bir zorbaydı değil mi? Değil miydi? Heh, doğru, evet. Otorite kurallardı. Kurallar. Mesela sınıf kuralları, mesela gezi kuralları, mesela okul kuralları, mesela apartman kuralları. Bunlar otoritedir. Sosyallik ilkesi bana ne diyordu? Sayın öğretmenim, öğrencim özgürlüğü tatmalı, yaşamalı. Ama otoriteye de itaat etmeyi öğrenmeli. Yani sınıf kurallarına riayet etmeyi, okul kurallarına riayet etmeyi, apartman kurallarına riayet etmeyi öğrenmeli diyordu. Ve geldim en önemli kısma, son kısmı. Öğretmen bir yönetici değildir. Rol model de değildir. Bir otorite de değildir. Nedir? Öğrenmeye rehber olan kişidir. Değerli arkadaşlar, çıkmış soruya bir analiz edin. Şu öğretmenin rehberliği çok vurgulanır. Çok kısa basit bir püf noktam var. Soruya baktım. Öğretmen rol model değil. Öğretmen reform öncüsü değil. Öğretmen otorite değil. Öğretmen rehberdir. Bana sorulan ilerlemeciktir. Okey. Yani ÖSYM bana soracaksa zaten öğretmenin rehberliği, öğretmenin demokratik olduğu, efendim söyleyeyim öğrenme olarak problem çözmenin olacağı, efendim söyleyeyim öğrencinin ilgi isteğinin önemli olduğu sorularda muhakkak vurgulanacaktır. Bunları gördüm. Bana sorulan ilerlemecilik eğitim felsefesi olacaktır diyeyim arkadaşım. Şimdi videoyu bitirmeden kısaca daimicilik ve ilerlemecilik kıyaslayalım. Fark ne? Hatırla. Daimicilik ne diyordu? Öğrenci mi merkezdeydi? Hayır. Daimicilik diyor ki öğrenci değil, teacher, öğretmen merkezde. Ama ilerlemecilik ne diyor? İlerlemecilik. Hayır. Öğrenci merkezde diyor. Student merkezde. Öğrenci merkezde.
Merkezde olduğunu nereden gördüm? Öğrencinin ilgi isteği. İlgi isteği önemliydi. Artı daimicilik ne diyordu? Öğretmen, teacher, role model. Mesela teacher role model diyelim. Role model, teacher rehber diyen rehber. Role model diyen daimicilik. Yok, rehber diyen ilerlemecilik. İlerlemecilik. Daimicilik konuyu merkeze alır. İlerlemecilik çocuğu merkeze alır. Daimicilik der ki geçmişte öğretilen bilgilerin tamamını çocuğa aktar. İlerlemecilik der ki yok kardeşim, öğrenci istediğini öğrensin. Biz öğrenciye öğrenmeyi öğretelim diyor. Bu videoyu burada bitireyim. Çok fazla uzatmayayım değerli arkadaşım. Arasındaki farkları hatırlayalım, unutmayalım ki esaslık ve yeniden kurmacılığı işleyeceğim. Sonra bu dördünü bir kavram haritası üzerinden özetlemeye çalışacağım. Ki özeti gördükten sonra soruları çok çok daha rahat çözeceğiz diyelim. Burada bitirelim.